Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın yeni güncellemesini araştırıyoruz. Yeni güncellemesinde şöyle avatarı değil, kendimizi güncelleme yerine geliyoruz ve yeni bir fotoğrafla karşılaşıyoruz. Çıkma stilini ayarlıyoruz. Ben vampir gibi ayarladım çıkma stilini. Herkes istediği gibi ayarlayabilir. İster palyaço, ister uzay mekiği, uzay adamı derim. Ninja. Bunların adlarını bilmiyorum. Yaşlı dede, bu da zombi. Diğerlerinin adlarını bilmiyorum. Bu da robot herhalde. Ama bunların adlarını bilmiyorum. O doğru. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye bir şey gelmiş. Bak şimdi. Birinci ne olsun? Sil bunu. Tamam. Tamam olsun. Tamam. Tamam.
Hiç mi görmüyorsun? Hiç mi farkında değilsin ya?
Seyran bak, anlıyorum baban için korkuyorsun ama
Şimdi oyunun güncellemesi bu kadar değildi. Daha size çok şey göstereceğim. Evet, göstereceğim şeyler metroda, metro ve şeyde galiba.
Yapmasaymış o zaman Pelin. Belaya sokmasaymış o zaman.
Evet, metro ve evlerde.
Ya ben hala ne konuştuğumuza, neyin içinde olduğumuza inanamıyorum.
Metro ve
Biliyor musun?
Sus biraz.
Ya sen Pelin için. Bak altını çizerek söylüyorum. Pelin için yoruluyordun ya. Yoruluyordun Pelin, farkında mısın? Ya geçmiş hala bana falan bir açıklama yapabiliyorsun.
Evet arkadaşlar. Şimdi metroya gidiyoruz.
İyi ki ben sana.
Yok, önce eve çıkartacağım. Ev daha yakın. Geldim eve. İstediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz böyle karakterinizi. Sonra evlerde görüyorsunuz. Şöyle bir yeni evimiz geldi. Böyle bir ev geldi. Ama bizim yani şimdi bizim bunun asıl maceramız
Ölürüm ya.
Ev yüklenmeden geçmeyeceksiniz. Anlatamadım. Öğrenemedim neredeyse. Evet. Burada geliyorsunuz eve. Kapağını kapatayım. Başka insanlar girmesin. Sonra insanlar videoma karışıyor.
Ben biraz vereceğim. Sen babamın yanında
Babam uyuyacak.
Evet, aşağı indik.
Ben de biraz uyuyayım sen.
Ama çok iyi de anlatayım diye bir şey yok.
Seyran.
Anlatamam. Bak.
Seyran ya.
Önce bunun arkasında saklanma yeri var.
Seyran.
Sonra geldik. Mutfak. Aslanın yaptığı yer. Bir de buraya geldik.
Gerçekten
En baştan beri böyle böyle yanları araştırıyoruz, araştırıyoruz, yanları araştırıyoruz, araştırıyoruz. En sonunda gelecek bir şey. Yani gelmezse
çok iyiydi.
Neden bana doğru dürüst anlatmadın?
bug oluşmuş. Bakın girdim işte.
Başka bir yol bulabilir.
Bakın burada bu evin kasası var. Bu evin kasasını hiç kimse göremedi. Ama ben size bu videoda öğrettim. Ve hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Aklın başka bir yer gel. Tepkin.